İşte buradalar.
Çok büyük.
Bence kapan fikrinden vazgeçelim. Şu kanalın ne kadar dar olduğuna bir bak. Zor durumda.
Üst taraftan. Yani her iki taraftan yanaşıp arkasından yakalayabiliriz.
Omzunun arkasındaki deri çok kalın dostum. Bence öldürücü darbeyi vuramayız. Kanal çok dar olduğu için kaçarsa yakalayamayız dostum. Üstünlük bizde. Avantajlı taraf biziz, anladın mı? Ben şu tarafa doğru gideyim. Sen de arkasından saldır. Sırtına doğru atlayabilirim.
Üzerine mi atlayacaksın?
Bu işe yaramazın üstüne atlayacağım dostum. Bacağından tutup etkisiz hale getireceğim. Üstesinden gelirim. Sen de bıçağınla gelip öldürücü darbeyi vurursun.
Doğru bir şekilde atlayamazsan üstünden kayarsın ve seni ısırır.
Haklısın dostum ama denemeye değer. Bu inanılmaz bir fırsat.
Arkanı kollayacağım dostum. Ne olursa olsun arkanda duracağım.
Hadi bitirelim şu işi. Bence yeni plan işe yarayacak. Kapanın planını da seviyorum ancak bu ortamda böyle bir yerde kapan işe yaramaz. Bazen bir sorunu kendiniz halletmeniz gerekir.
I'm kneeling on the ground.
Toprağın üstünde diz çöküyorum.
I'm three feet from this pig.
Bu domuzdan doksan santim daha kısayım.
And to be honest, I'm a little nervous. I'm shaking. I can smell it.
Ve dürüst olmak gerekirse biraz gerginim.
I can see it. It's game time.
Titriyorum.
It's now or never.
Kokusunu alabiliyorum.
I have to take the jump.
Onu görebiliyorum. Ah, lanet olsun! Lanet olsun! Tut tut tut! Tut!
Lanet olsun. Bu cehennem çukurundan çıkmak için bu yaban domuzunu kurban etmemiz gerekiyor. Bu da yapmamız gereken şeyi başarmamız için gücümüzün olacağı anlamına geliyor ve bunun için Tanrı'ya minnettarım. Tam bir kavgacı dostum.
Gerçekten de öyle.
Savaşçı.
Evet.
Hayatımda ilk kez yalnızca bir bıçakla yaban domuzu öldürdüm. Kapanları kurmuştuk ancak bıçak çok yakın ve kişiseldi. Sağ kalma mücadelesi.
İnanılmaz. Pekala. Hadi şu kayanın üstüne yatıralım. Saf adrenalin dostum. Bu duygu için avlanıyorum. O anda sadece hayvan ve sen kalıyorsun. Başka hiçbir şeyi görmüyorsun. Tamam dostum, gidip domuzu temizleyip derisini yüzerek akşam yemeği için biraz bonfile getireyim.
Ben de ateşe bakayım. Kampta görüşürüz.
Tamamdır.
Bu iyi bir kömür yatağı dostum. Çok sıcak. Et çabuk pişecek.
Dua etmemin sakıncası var mı?
Mind if I say a prayer?
Hayır dostum, devam et.
We're grateful for the life of this animal who's blessed us with all of this food.
Bize tüm bu yiyeceği veren, bu hayvanın hayatını bahşettiğin için minnettarız.
We ask that you will help us to be able to preserve this meat, to take it with us, allow this sustenance to help us to find a way out of here.
Senden bu eti korumamızı sağlamanı ve bu rızkın buradan çıkış yolunu bulmamıza yardım etmeni istiyoruz.
Amen.
Amen.
Amin.
I am
Çok minnettarım.
This is gonna carry us through.
Bu bizi ayakta tutacak.
Kesinlikle. Çok güzel gözüküyor dostum. Harika kokuyor.
smelling good.
Yes, sir.
Evet efendim.
Aa, harika. Dostum bu yumuşacık ve çok lezzetli.
Am, dostum.
Yarın bu etin birazını yanımızda götürelim. İz sürmemiz gerekiyor. Kat etmemiz gereken kilometrelerce yol var.
But that canyon, it can extend for another two hundred miles in either direction.
Ama bu kanyon her iki yönde üç yüz yirmi metre daha uzanıyordur.
Sence hangi yöne gitmeliyiz?
Bu ize bağlı kalıp onu takip etmeye ne dersin?
How about we just hop on that game trail and follow it?
Bizi su kaynağına götürür ve orada yaşayan insanlar olabilir.
It leads to a source of water. There could be people there. But, uh, morning, we're gonna eat bacon before we head out, all right?
Yine de yarın sabah yola koyulmadan domuz eti yiyelim.
Bana uyar.
Seninle en son böyle yemek yediğimde Kolombiya'da çıplaktık.
Last time I ate a meal like this with you, we were naked in Colombia.
Hatırlıyorsun değil mi?